İskenderun Paç Meydanı'nda uzun yıllardır faaliyet gösteren özellikle dönercilerin yoğun olduğu esnaf, İskenderun Belediyesi tarafından yapımı tamamlanan yeni Dönerciler Çarşısı'na taşınmasını sürdürüyor. Taşınma süreci hızla devam ederken, bazı esnaflar geçtiğimiz hafta itibarıyla yeni yerlerinde hizmet vermeye başladı. Paç Meydanı'nda bulunan mevcut Dönerciler Pasajı, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından rezerv alan ilan edilerek, bölgeye şehre yakışır modern bir proje kazandırılması amacıyla yıkım ve yeniden yapım çalışmaları başlatıldı. Özellikle yaz aylarında artan koku nedeniyle vatandaşlardan sıkça şikayet alan eski pasajda, taşınma işlemleriyle birlikte son günlerde kötü kokunun da ciddi oranda arttığı gözlendi. Bugün itibarıyla birçok esnaf, dükkanlarındaki tüm eşyaları sökerek yeni Dönerciler Çarşısı'na geçiş yaptı. Yeni yerlerine kavuşan esnaflar, hizmet vermeye başladıklarını belirterek, bu süreci titizlikle yöneten İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez ve ekibine teşekkür etti.
Biz Paç Meydanı'ndan kurtulduk. Yeni belediye başkanımızın yeni yaptığı yerden memnunuz. Çok güzel faaliyete geçtik. Belediye başkanımıza teşekkür ederiz.
Belediye yetkilileri ise, Paç Meydanı'nda yürütülecek yeni proje ile hem çevre düzenlemesi hem de şehir estetiği açısından önemli bir adım atılacağını ifade etti.
Yıkılacağı için bu tarafa geçtik. Artık yeni dönerciler çarşısındayız. Burada hizmet vermekteyiz. Tüm esnaf burada.